Hayattaki en büyük idealim pazartesi günü avukatlarım aracılığıyla hukuksal bir işlem başlatmak. Şimdilik pilav yapıyorum. En sevdiğim arkadaşlarım bir Ciguli, iki çalgıcı karısı Binnaz. Son olarak dolapta sucuk var. Biz çok zenginiz. Merhaba kızlar. Oturduğu mahallede Öz Televole Kıraathanesi diye bir yer olup da Londra'da vintaj butik açmak isteyen bir insanım. Klasik Windows arka planını arka plan yapacak kadar sıradan bir insanım. Gerisini var sen hesap et. Sizden tek isteğim ayılı kaplanlı belgesel çıktığında bana mention atmanız. Kimseden başka bir beklentim yok. Saygılarımla. Birini aradığını söylüyorsun. Zaaf duymayan, hep güçlü olan, seni koruyan ve savunan, haklı da olsan haksız da her kapıyı açan biri. Ama o ben değilim bebeğim. Evrene pozitif enerji veriyorum ve karşılığında leğendi, mandaldı bir şeyler alıyorum. Annelerin gözdesi mühendis. Ruşen amcamın oğlu Sedat. En sevdiğim film P.S. I Love You. En sevdiğim düğün Kır Düğünü. En sevdiğim oyun Sims. Merhaba kızlar. Adonis var. Dolgu topuk, trench coat, Chanel kahvesi, döpiyes, straplez, röfle, balyaj. Kadınlar hakkında bildiklerim bunlarla sınırlı değil bebeğim.